İstanbul Barosu Başkanı Sayın Mehmet Durakoğlu o yürüyüşünü yaptı. Bugünkü kısmını yaptı ve şimdi karşınızda internet bağlantısıyla efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi haberde de ilettik. Türkiye Barolar Birliği Başkanı şöyle bir cümlesi var. Yürüyüş yargının sorunlarını çözmek için midir yoksa başka bir şey için midir? Soru buysa buyursunlar size soralım. Yürüyen de sizsiniz. Yargının sorunları için mi yürüyorsunuz? Başka bir şey mi var yoksa Sayın Durakoğlu? Buyursunlar.
Biz yargının sorunlarını çözmek için yürüyoruz ama Sayın Feyzioğlu'nun bunları anlamamasını da çok net bir biçimde anlayabiliyorum. Çünkü o bu sorunun çözülmemesini özellikle kendisi için, o başka bir şey diyor ya, o başka bir şey doğru belki de, kendisi için önemli sayıyor. Çünkü yani bu sistem devam ederse Metin Feyzioğlu'nun kendisi için planladığı kariyerini devam ettirebilmesi için asla mümkün olmayacak. Dolayısıyla e, bu süreçte değişikliğin e, en, en eğer avukatlık yasasında bazı şeyler değişirse, eğer Türkiye Barolar Birliği'nin seçimine ilişkin baroların seçim sisteminde önemli değişiklikler yapılabilirse, Sayın Feyzioğlu'nun kariyerindeki değişiklik de ancak o zaman kendi düşündüğü biçimde ortaya çıkabilir. Onun dışında ortaya çıkmasının olanağı yok. Dolayısıyla e, o Sayın Feyzioğlu mu olur, başkası mı olur bilemem gelecekte ama e, bizim yargı sorunları ile ilgili yürüdüğümüz bir gerçekliktir. Ama Sayın Feyzioğlu için bunun böyle anlaşılamaması da çok anlaşılabilir bir şey. Bakın çok net bir şey söylemek istiyorum. Sayın Feyzioğlu A K P tarafından hazırlanmış bulunan bu teklifin ortağıdır. Bu teklif Sayın Feyzioğlu'na tebliğ edilmiştir. Eğer bunda yanılıyorsam, yani henüz bir tebligat söz konusu değilse, zaten o, tas- o teklif Sayın Feyzioğlu'nun içinde bulunduğu bir e, topluluk tarafından yazılmıştır. Sayın Feyzioğlu bugün tartışmakta olduğumuz e, teklifin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşecek olan teklifin katibidir, yazıcısıdır. Doğrudan doğruya o e, heyetin içinde olan bir kimsedir. Bu konuda artık benim hiçbir kuşkum yok. Dolayısıyla Sayın Feyzioğlu'nun yerini doğru tayin etmesi gerekiyor. Biz doğru tayin ettik de kendisinin de doğru tayin etmesi gerekiyor. İçtenlikli davransın. Yani ben bu ben bu teklifi beğeniyorum, doğrudur, değişiklik yapılması gerekiyor, böyle yapılması gerekiyor desin. Ama öyle değil. Sayın Feyzioğlu yapısı itibariyle daima en doğruyu ve en gerçeği sadece kendisinin bildiği ve, bildiği ve anlattığı şeylerde saklı olduğunu düşündüğü için, kendisinden başka gerçek, kendisinden başka doğru tanımadığı için e, oluşabilecek olan söylediklerinden farklı olarak oluşabilecek olan şeyleri bir kusur olarak başkalarına ihale etmek gibi bir kişiliğin sahibi. E, geçmişte de bunu birkaç kez yaptı. Uzun bir e, konuşma olanağım olsa bunları tek tek başka örnekleriyle anlatabilirim size. Ama şimdi de öyle yapıyor. Şimdi de bir siyasal iktidar dili kullandığı için, onunla kendisini ortak bir noktaya getirdiği için e, içinde bulunduğumuz konumda şimdi başaramayacağı, başaram, başarmış gibi görünemeyeceği bir olguyla karşı karşıya olduğu için ona şimdi kusur bulacağı, kusur izafe edeceği, ona atfedebileceği kişiler arayışı içerisinde. E, dolayısıyla böyle bir stratejiden hareket ederek yürüyor. Doğrusunu isterseniz içinde bulunduğumuz bu koşullarda, hele bu yargı sorunlarının bu kadar ağırlaştırıldığı, e, baroların ele geçirilmeye çalışıldığı böyle bir atmosfer içerisinde Sayın Feyzioğlu'nu konuşmak çok da işime gelmiyor. Ben anlıyorum ki bu eylemlilik süreci özellikle de avukat kamuoyunda, onunla birlikte toplumda da çok geniş bir taban bulduğu için, çok geniş bir ilgi gördüğü için Sayın Feyzioğlu bundan çok büyük bir rahatsızlık duymaktadır. Çünkü bu ülkede bir hukuk devleti söz konusu olursa, bir e, yargı bağımsızlığı falan söz konusu olursa, Türkiye Barolar Birliği'nin başında bu zihniyetteki bir insanın oturabilmesi artık mümkün olamayacaktır. Dolayısıyla siyasal iktidara yakın bir dil kullanmak suretiyle, üstelik bir de onun istediği anlamda bir yapılanma oluşturabilirse, bunu sağlayabilirse her şey e, güllük güllük, kendisi açısından güllük gülistanlık olacaktır ve bunu sağlamaya çalışmaktadır. Biz biliyoruz Metin Feyzioğlu bizim rakibimizdir. Bu süreçte rakibimizdir. Bizden farklı düşünmektedir. E, yargının sorunlarına ilişkinde baroların içinde bulunduğu konum itibariyle de bizden farklı düşünmektedir. Onu kendimizle ortaklaştırmıyoruz ve ben kendi açımdan yok farz ederek, yok farz ederek Türkiye maalesef Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nı yok farz ederek bu işin içinden çıkmaya çalışıyorum. E, ama Türkiye Barolar Birliği'ni çok önemsiyorum. Türkiye Barolar Birliği Başkanı'ndan söz ettim şimdiye kadar. Türkiye Barolar Birliği'ni çok önemsiyorum. Biz e, pazartesi günü e, yürüyen baro başkanları olarak Ankara'ya gideceğiz. Hı hı. Ve Ankara'da sonuç itibariyle de Türkiye Barolar Birliği'nin bir olağanüstü toplantı yapmasını sağlamaya çalışacağız. yirmi dört Şubat iki bin on sekizde yine böyle bir tehditle karşılaştığımızda biz Ankara'da e, görkemli bir toplantı yapabilmiş ve o toplantı sonucunda da teklifin geri çekilmesini sağlayabilmiştik.
Evet, evet.
Şimdi aynı tehditle yeniden karşı karşıyayız, daha ağır bir tehditle karşı karşıyayız ve bu daha ağır tehdidin e, savuşturulması bakımından böyle bir toplantının yapılmasını çok elzem, çok şart görüyorum. Hı hı. Tarihsel süreç içerisinde Türkiye Barolar Birliği'nin kendisini ifade edebilmesi gerekiyor. Bir ortak iradeyi Türkiye Barolar Birliği tüzel kişiliğinin, Metin Feyzioğlu'nun değil artık, ama Türkiye Barolar Birliği tüzel kişiliğinin ortaya koyması gerekiyor.
Anladım. Ee, Sayın Durakoğlu, o zaman şu kısmını da boş bırakmayalım o halde. Siz dediniz ki siyasal iktidarın dilini kullanmakta dediniz. Bunun yanı sıra baroların ele geçirilmek istendiği bir süreç diye ifade ettiniz bu süreci. Ve e, konuşmanızın başında ifade ettiğiniz cümle önemliydi. E, Sayın Feyzioğlu'nun planladığı bir kariyeri olduğuna bir gönderme yaptınız. Eşittir bu kariyer nedir o halde? Onu da sormuş olayım, eksik kalmasın, sormazsam da yanlış olur gazetecilik açısından da.
Bu kariyer öncelikle kendisini yeniden Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'na taşıyabilmesidir. Ekim ayında baroların genel kurulları var.
Hı hı.
Mayıs ayında da Türkiye Barolar Birliği'nin genel kurulu var.
Hı hı.
Eğer bu sistem bugünkü var olan haliyle devam ederse, e, Türkiye Barolar Birliği Baş, Başkanlığı'na Metin Feyzioğlu'nun yeniden seçilebilmesi sıfır ihtimaldir. Yüzde sıfır ihtimaldir. Dolayısıyla e, bu değişiklik en çok kime yarıyor derseniz, bu değişiklik en çok Metin Feyzioğlu'na yarar. E, bu değişikliğin çok başka sahipleri, çok başka nedenleri, e, düşünenlerin getirirken e, düşündükleri çok fazla şey vardır kuşkusuz ama e, en çok kime yarıyor derseniz, kim sözcüğünü kullanırsanız kuşkusuz Metin Feyzioğlu'dur bu. E, öncelikli kariyerinin bu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı hı.
Ya Metin Feyzioğlu Mayıs ayına kadar, genel kurulun yapılacağı zamana kadar kendisini siyasal ortamda başka bir noktaya taşıyacaktır ya da en azından bugünkü e, kariyerini devam ettirmek peşindedir. Onun hukukla, siyasetle, yargıyla, avukatlıkla, avukatlık mesleğiyle falan herhangi bir ilgisi kalmamıştır. Bütün e, e, mücadelesi sonuç itibariyle kendisini var etme mücadelesidir. E, baş, baştan beri bunu görüyoruz. Yani her türlü ortamı kendisini ve yakınlarını bir biçimiyle konsolide etmek amacıyla kullanılma, kullanılmaktadır. Barolar ele geçirilmeye çalışılıyormuş. Yargının çok temel sorunları varmış falan. Metin Feyzioğlu'nun bunlarla ilgisi yok. Ee, bakın, baroların ele geçirilmesi dediğiniz şey çoklu baro sisteminin oluşturulması düşüncesi sonuç itibariyle e, bu ülkede yargı bağımsızlığını ortadan kaldırır, hukukun üstünlüğünü ortadan kaldırır, hukuk devletini ortadan kaldırır.
Evet.
Ama en çok da e, topluma dönük yüzü, baroların topluma dönük yüzü olan temel konularda çok ciddi sıkıntılar doğurur. Biz barolar olarak şiddete uğrayan kadından işkenceye kadar, istismara uğrayan çocuktan çevre hakkına kadar pek çok hakkın peşine düşen, takip eden, dava açan, davalarda müdahil olan, e, onlarla uğraşan konumdayız. E, şimdi siyasal iktidar bundan rahatsız olduğu için e, sarı barolarını kurmaya çalışıyor. Şiddete uğrayan kadın mı varmış? Görmezden gelen baro. İşkence mi var, varmış?
İstanbul Sözleşmesi konusu.
Söylemeyen bir baro.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi'nden mi söz ediliyormuş? O kaldırılsın diyen bir baro. E, istismara uğrayan çocuk mu varmış? Cemaat yurtlarında bir şeyler mi oluyormuş? Görmeyen, saklayan baro. İşte bunlara bir sarı baro diyoruz. Dolayısıyla bu barolarını iktidar kurmaya çalışıyor, çalışıyor ve Metin Feyzioğlu da bu iktidarın dilini kullanıyor.
Bununla ilgili bugünkü ifadesinde
Dolayısıyla ortaklaşmasının temel gerekçelerinden birisi de budur.
Bugünkü ifadesinde Sayın e, Durakoğlu şöyle demişti, yani çoklu baro kavramına karşı seksen ilin barosu da buna karşı, bir ilde birden fazla baro kurulmasına izin veren bir düzenlemeyi istemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na da bunu anlattım diyor. Anladığım kadarıyla bütün bu söylem ve yapılanlar ve özellikle Ankara ve İstanbul Barosu'na yönelik de bazı eleştirileri söz konusuydu. E, Siz bir samimiyet e, sorgulaması da yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani böyle demesi böyle olduğu anlamına gelmiyor sizin için. Öyle mi?
Gelmiyor. Bakın e, ilginç bir şey yaşadık. Biz seksen baro bir araya geldik.
Hı hı.
seksen baro. Biz çok zor bir araya geliyoruz. Çok e, görüş ayrılıklarımız var.
Evet.
Bunlar da gayet doğal kuşkusuz. Ama bu konuda bir araya geldik ve seksen baro olarak dedik ki e, biz e, hükümet bu tasarıyı geri çek. Bunun ne yeri, ne zamanı, ne konjonktür, ne hiçbir şey buna el vermiyor. E, oysa bizim temel sorunlarımız var. Bu sorunları birlikte çözmek istiyorsanız eğer, avukatlığın ekonomik sorunları var, sosyal sorunları var, ee, özellikle yargı içerisindeki sorunları var. Biz bu sorunları çözmek istiyoruz. Bu sorunları çözmek istiyorsanız e, bu tasarıyı geri çekin. Oturalım, sizinle müzakere edelim, konuşalım. Türkiye Barolar Birliği olsun, barolar olsun, uzmanlar olsun, akademisyenler olsun. Hep birlikte oturup konuşalım ve yeni bir, bir taslak çıkaralım. E, bunu yapmalısınız dedik. Ama bunu yapmanın bir tek koşulu oldu.
Hı hı.
Bunun bir tek koşulu vardı. O koşulda doğrudan doğruya e, bu tasarının geri çekilmesiydi. Oysa Metin Feyzioğlu bunun altına imza attıktan sonra, kendisi de imza attıktan sonra, bırakın altına imza atmayı, altına imza atılmış metni hepimizin önünde okuduktan sonra, basına gönderilmek sureti gönderilmesi için okuduktan sonra kendi imzasına ihanet, ihanet etti. Ertesi gün, daha ertesi gün e, her bölgeden ikişer arkadaş gelsin, e, bunlarla müzakere edelim demeye, demeye başladı. Ya biz müzakereyi böyle yapmayacaktık ki.
Hı.
Biz müzakereyi ancak tasarının geri çekilmesi halinde yapacaktık. Böyle bir tasarı geri çekilmediği halde neden yapıldı ki bütün bunlar? E, gidildi, müzakereler edildi, konuşuldu. Gerçi giden arkadaşlarımız sonuç itibariyle bunun geri çekilmesini söylediler. Ben de onun farkındayım.
Evet, evet.
Başka bir şey söylemediler ama dün AK Parti'nin grup başkanı e, açıklama yaptı ve yeteri kadar otuz kadar baroyla görüşme yapıldığını söyledi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Metin Feyzioğlu Türkiye'deki baroların başkanlarına tuzak kurdu biliyor musunuz? Tuzak kurdu. Kendi altına imza attığı metne sadık kalmadı. Ona ihanet etti. Yetmiyormuş gibi bir de tuzak kurdu. Şimdi A K P yetkilileri otuz tane baroyla görüştüğünü söylüyorlar. Hiçbir baro başkanı arkadaşım da benimle görüşülmedi diyor. Nasıl oluyor bu? İnsanları belli yerlere sevk etmek suretiyle müzakere yapıldığını bizzat e, tasarımlayan, o tasarımın içinde olan, olan baro başkanlarına tuzak kuran bir Türkiye Barolar Birliği Başkanı'ndan söz ediyoruz.
Ee, özellikle özellikle İstanbul ve Ankara baroları dedi. Meclise gelmediler. Meclis sizi davet ediyor. Oraya gitmediniz, buna icabet etmediniz şeklinde eleştirileri de var. E, son sorum olsun.
Gitmedim.
Bir de e, belki daha toparlamış oluruz böylelikle Sayın Durakoğlu.
Git.
Neden bu yürüyüş önemli?
Peki.
Vatandaşın, yurttaşın hak araması açısından neden önemli? E, bu yürüyüş pazartesi günü Ankara'da bir araya geleceğinizi ifade ettiniz. Bir de yürüyüş, yürüyüşünüze ilişkin de bir notu düşmüş olalım o halde.
Evet, önce şu e, gidip gitmeme olayını da birkaç cümleyle anlatayım.
Tamam. Tamam, tamam.
E, gitmedim çünkü ne kadar gitmememin doğru olduğu da ortaya çıktı. Gitseydim şimdi bana da o otuz baroyla değil otuz bir baroyla, hatta belki şunu da söyleyebilirlerdi, İstanbul Barosu'yla da bile görüştük diyebilirlerdi.
Anladım.
Oysa, e, oysa giden arkadaşlarımın iyi niyetinden hiç kuşku duymuyorum. Giden arkadaşlarımın neden gittiğini biliyorum ben. Giden arkadaşlarım sadece bu teklifin geri çekilmesini anlatmak için gittiler. Ama şimdi A K P'lilerin dilinde biz otuz baro başkanıyla görüştük oldu. Ben de gitseydim otuz bir baro başkanıyla görüşmüş olacaklardı. Hatta İstanbul Barosu Başkanı'yla da görüşmüş olacaklardı. Bakın çok e, e, diğer sorunuza gelerek söylemek istiyorum.
Hı hı, hı hı.
E, biz e, bu ülkede e, sadece kendimiz için değil, e, avukatlar için değil, barolar için değil, kuşkusuz onlar da var. Ama onunla birlikte e, çok temel olarak toplumun görünen yüzü, e, barolar olarak, baronun görünen yüzü olarak topluma yönelik olarak bir talep aç, açıyoruz. Açık açık diyoruz ki biz e, bu ülkenin e, halkının hak arama özgürlüğünün savunucusu konumundayız. E, hak arama özgürlüğüne ciddi tehditler içeren bir teklifle karşı karşıyayız. Ve biz demin anlatmaya çalıştığım gibi şiddete uğrayan kadın, istismara uğrayan çocuk, işkence iddiaları, insan hakları ihlalleri, çevre katliamları söz konusu olduğunda bunlara müdahale edenler konumundayız.
Hı hı.
Dolayısıyla barolarla ilgili olarak bu teklif geçerse eğer, belki birilerini bir, bir yere taşıyabilmek mümkün olabilir. Metin Feyzioğlu gibi olanları bir yere taşıyabilmek mümkün olabilir belki. Onların kariyer planlamasına katkı vermek söz konusu olabilir belki. Ama toplum bundan çok büyük, çok büyük bir acı görür, çok büyük bir boşluk ortaya çıkmaya başlar. Asıl toplum çok ciddi bir tehlike içerisine girer. Onunla birlikte toplumun buna bir tepki vermesi gerekiyor. Toplumun adalet talep etmesi gerekiyor. Aş ister gibi, iş ister gibi, ekmek ister gibi, su ister gibi adalet talep etmesi gerekiyor toplumun.
Tabii, tabii.
Bu çok temel bir olgu. Yargı bağımsızlığı sadece bizim sorunumuz değil, avukatın, hakimin, savcının sorunu değil yargı bağımsızlığı. Yargı bağımsızlığı insanca yaşamak demektir. Onurlu yaşamak demektir yargı bağımsızlığı. Yargı bağımsızlığı hukuk güvenliği demektir. Yani alnı ak başı dik olan insanın alnı ak başı dik dolaşabilmesi demektir.
Peki.
Sabah saat altıda kapı çalındığında gelenin suçlu olması demektir, demektir yargı bağımsızlığı. O nedenle toplumumuzun bu anlayışa sahip olması, bu anlayışla hareket etmesi ve bize destek vermesi gerekiyor. Bizim yürüyüşümüzün temelinde bu var. Yoksa bana inanın bir şey olmaz. Ben yarın cübbemi giyerim, yani alırım, alırım ücretimi, avukatlığımı yaparım.
Evet, evet.
Bir sıkıntı, bir sıkıntı söz konusu değil. Ama avukatlık yaptırmayacaklar. Dolayısıyla halkın hak arama özgürlüğü kullanılamayacak. Savunma hakkı ihlal edilecek. Onu anlatmaya çalışıyorum ve bu sonunda dönüp dolaşıp halka yapılmış çok büyük bir zulüm haline dönüşecek.
Peki, savunma adalet için, milletin de adalete kavuşabilmesi için yürüyor ez cümle. Çok teşekkür ediyoruz. Bu sembolik yürüyüşle takip etmeye devam edeceğiz Sayın Durakoğlu. Sağ olun efendim. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. İstanbul Barosu Başkanı Sayın e, Mehmet Durakoğlu ile konuştuk. Özellikle Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nın Feyzioğlu'nun sözlerine tepkisi vardı ama dediği iş önemli. Artık şuna kuşkum yok diyor. Bu düzenlemenin katibi Feyzioğlu'nun kendisidir. Feyzioğlu'nun kendisidir diyor.